Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men valah. Kema enzelna alel muktesimin ellezine cealul Kur'ane udin fe rabbike lenes'elennehum ecma'in amma kanu ya'malun. Sadakallahu azim. Kema enzelna alel muktesimin, nasıl ki o kitaplarını bölük bölük yapanlara indirdiğimiz gibi. Tabi bu ayet kema enzene alel muhtesimin, yani i'rab bakımından Kur'an-ı Kerim'in en müşkil ayetlerinden biridir. Bu kema enzene alel muhtesimin hakkında ona yakın i'rab yapıyorlar. Şimdi bu diyecek, bu neyle murtabıttır? Yani bunu nereye bağlayacağız? Bu ayet hangi ayetten alakalıdır? Ondan şimdi konuşacak. Evet, biraz ince manalar iyi düşünmek gerekiyor. Fe in kulte bime teallaka kavluhu kema enzelna. Yani bu hangi, neyle murtabıttır? Neye taalluk ediyor? Yani neyle alakalıdır? Kema enzelna. Şimdi bu ayeti nereye bağlayacağız diyor. Kultu fi vecahni. Bundaki vecih vardır Zemahşeri. Ahaduhuma, o iki vecihten birincisi en yeteallaka bi kavlihi ve lekad ateynake. Şimdi bu kafı nereye bağlayacağız? Kaf. Diyor ki ve lekad ateynake seb'an minel mesani. Biz sana verdik nasıl ki efendim kitaplarını e, ne yapan böyle bölük bölük pörçük edenlere kitap verdiğimiz gibi. Ey ne demek? Nasıl bulunan o zaman e, ve lekad ateynakeye taalluk ederse mana nasıl oluyor? Ey enzelna aleyke misle ma enzelna ala ehli kitap. O zaman bu kaf misil manasındadır. O zaman ateynake de yani enzena manasındadır. Sana verdik yani sana indirdik olur. Yani enzena aleyke yani sana kitap indirdik. Ehli kitaba indirdiğimizin benzerini. Evet. Bu ehli kitap da vamul muktesimun. Kitaplarını yapmışlar. Parça parça yapmışlar. Şimdi diyecek ki nasıl parça parça yapmışlar? Onu da şimdi söyleyecek. Ellezine cealul Kur'ana idin. O zaman bu ellezine de muktesimenin muktesiminin sıfatı oluyor.
Haysu kalu, yani nasıl aydin, yani burada aydin parçalamak, bölmek manasında. Nasıl bölmüşler kitaplarını? Haysu kalu bi inadihim ve udvanihim. Onlar inatları ve düşmanlıkları sebebiyle şöyle demişler. Ba'du hakkun demiş ki bu Kur'an-ı Kerim'in bazısı haktır. Muvafikun li Tevrat vel İncil. Tevrat ve İncil'e uygundur, muvafıktır. Ve ba'duhu batilun muhalifun lehuma, yani muhalifun li Tevrat vel İncil. Böylece Kur'an-ı Kerim, yani Peygamber Efendimiz'e inen Kur'an'da bunlar böyle parçalamışlar. Fektesemuhu ila hakkin ve batini. İşte böylece bu ehli kitap Kur'an-ı Kerim'i hak ve batıl olarak ne yapmışlar? Bölmüşler, ikiye ayırmışlar. Ve adavhu, onu parçalamışlar. Adavhu fektesemu üzerine atıftır. Vakil kanu yestehziune bihi. Efendim onlar Kur'an-ı Kerim'le alay ediyorlardı. Bihi yani bil Kur'an. Feyekul ba'dum suretul Bakaratu li. Yani şöyle ya, Bakara benimdir. Ve yekul ahar suretu Ali İmran li. Ali İmran suresi benimdir. Böyle alay ediyorlar haşa Kur'an-ı Kerim'le. Ve yecuz en yurada bil Kur'ani. Şimdi biz burada Kur'an'dan Efendimiz'e indirilen Kur'an-ı Kerim'i kastettik mana yaparken diyor. Buradaki Kur'an'dan murat kendi kitapları da olabilir diyor. Ve yecuz en yurada bil Kur'ani, şuradaki Kur'an'dan murat olabilir. Ne? Ma yakra'unehu min kutubihim. Okumuş oldukları kitapları kastedilmiş olabilir. Yani Tevrat. Evet. Ya da İncil. Ve kad iktasemuhu bi tahrifihim. E, tahrifleri sebebiyle o kitaplarını ne yapmışlar? Parçalamışlar. Ve bi ennel yehude akarrat bi ba'di Tevrat. Bir de Yahudiler Tevrat'ın bazı bölümlerini, kısımlarını ikrar etmişler. Ve kezzebet bi ba'din, ve bazılarını da yalanlamışlar. Ve Nasara, Nasraniler, Hristiyanlar, akarrat bi ba'dil İncil ve kezzebet bi ba'din. Onlar da aynısı. Ve hazihi tesliyetun li Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Neden tesliyettir? An sani'i kavmihi bil Kur'ani ve tekzibihim. Efendimizin kavminin Kur'an-ı Kerim'e e, yapmış oldukları bu karalama, lekeleme ve yalanlamalarından bir tesliyedir. Yani diyor sen ya Muhammed e, yani hiç mahzun olma, teselli ol. Bir de ve kavlihim sihrun ve şi'run ve esatir. Kur'an hakkında sihir, şiir, eskilerin uydurması diye söylentilerine bir tesellidir. Ve bi enne gayrehum, evet, minel kefereti, bir de e, bu Efendimizin kavminin dışındaki kafirler fealu bi gayrihi minel kutubi nahve fiilihim. Bu Mekkelilerin yaptığının aynısını onlar da kendi kitaplarında ne yapmışlar? Yapmışlar. Hani bazı Tevrat'ın ya da İncil'in bazı bölümlerini ikrar etmişler, tasdik etmişler ve bazı bölümlerinde yalanlamışlar.
Bu vahazihi yani şeye mutallıktır. Yani bu neden tesliyedir? Şimdi burada diyor. Şimdi biz burada iki mana yaptık. Şimdi burada iki mana yaptık bu bölme hususunda. Ya dedik Mekke müşrikleri Kur'an-ı Kerim'i parçalamışlar. Ne demek? Efendim e, demişler ki bazısı e, şeydir. Bazısı haktır, bazısı batıldır. Ya da ehli kitap kendi kitaplarını ne yapmış? Parçalamış. Şimdi burada diyor bu haşiyede Ecaba ani suali bi veceyn. Ahaduma en yeteallaka kema zana bi kalbi ve lekad ateneke seb'an. O zaman vel muktasimune el yahud ve nasara. Ve hum imma iktasamul Kur'ane eczan istizan bi istizaen ve iktasamu kutubum tahrifen fe akaru bi ba'din ve kezu bi ba'din. Ve mekanu tesidi haza haza sani. Bu ikincisidir. Evet. Ve zalike enne Kureyşen lemma cezze'ul Kur'ane ila sihrin ve esatire qile lehu sallallahu aleyhi ve sellem la tahsen ve la yekun fi sadrike haracun ve lil Kur'ani usvetun bit Tevrati vel İncil ve ileyhi'l işaretu bi kavli ve hazi tesliyetun bi enne gayre minel kefere faal bi gayri minel kutub. Şimdi bak. Şimdi bu ince bir mana. Şimdi burayı iyi şey yapın. Ve hazi tesliyetun Resulillah an sani kavmihi bil Kur'an ve tekzibihim ve kavlihim e, sihrun ve şirrun ve esad. Bu hangisi tesliyedir? Şu. Bu ikinci bölüm. Yani Yahudi ve Hristiyanların kendi kitaplarını da parça parça etmeli. Yani ya Muhammed sen üzülme. Bu Mekke müşrikleri Kur'an hakkında böyle e, sihir, şiir diye e, ayırmaları, e, bölüm bölüm yapmalarına ne yapma, aldırış etme, üzülme. Çünkü Yahudi ve Hristiyanlar da aynı kitabın aynısını kendi kitaplarına yapmışlar. Ve bu teselli oluyor. Yani sana yapılan önceki peygamberler de yapmış. Mesela Hazreti Musa'ya, Hazreti İsa'ya. Bak. Bi enne gayrehum. Bak vazi tesin Resulullah. Bi enne bu tesliye, bu ba tesliye mutallıktır. Bi enne gayre minel kefereti faalu bi gayrihi minel kutubi ve nahve fi'lihim. Yani bu nasıl tesliyedir? Ya Muhammed, yani bu Mekke müşriklerinin e, bu Kur'an hakkında böyle bölük bölük, pürçük pürçük e, söylentileri e, seni mahzun etmesin. Çünkü senden önceki Yahudi ve Hristiyanlar da aynısını kendi kitaplarına yapmışlardı. Ve böyle teselli oluyor. Efendimiz onlarda uyuyor yani. Çünkü e, Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de geçmiş peygamberleri Efendimiz'e teselli e, olsun diye ne yapıyor, zikrediyor. Yani sen de onlardan örnek al. Bak sana yapılanlar onlara da yapılmış. İnsan bir nebze olsun, ha ya dur bu tek benim başıma gelmemiş. Benden önceki peygamberlere de aynısı yapılmış. Ve benden önceki indirilen kitaplara da aynısı söylenmiş. Bu bir görüş dedik. Hani dedik ya bu kema enzelna ve lekad ateynake taluk edebilir. İkincisi ve sani en yeteallaka bi kali ve kul inni enen nezirul bin, buna da taluk edebilir. De ki ya Muhammed şüphesiz ki ben apaçık bir uyarıcıyım. E peki apaçık bir uyarıcıyım. Şimdi o zaman burada bir işgal oluyor. Şimdi nasıl işgal oluyor? Ben işgali de söz söyleyeyim. Ona göre mana geçelim. Bak şimdi bu kema enzelna alel muhtesimin nezir mübine mutallık olursa, bak burada enzenna'nın faili Allah'tır. Bak kema enzanna. O zaman nezir de peygamberimizdir. O zaman bak bir irtibatsızlık oluyor. O yüzden burada şey yapacak, tevil edecek. Bak diyecek ki ey ve enzir Kureyşen mislama enzena minel azabi alel muhtesimin. Bak ve enzir. Sen uyar. Yani ben uyarıyorum değil yani. Şimdi bazıları e, bunu ve en ve unziru okuyor. Unzir değil ve enzir. Unziru olsa o zaman gene işgal var. Unziru ben. O zaman enzelne Allah. Gene olmuyor. Ve enzir Allah Efendimiz'e emrediyor. Diyor sen uyar. Kimi uyar? Kureyşen. Kureyş'i uyar. Na, ne, neden uyar? Mislama enzelne ala minel azab. Alel muhtesimin. Yani kendi kitaplarını parça parça yapanlara efendim indirdiğimiz azabın benzeriyle Kureyş'i uyar. Çünkü onlar da Kur'an'ı aynısını yapıyorlar. Aa, demek ki onların başına gelmiş azap sizin başınıza da gelir. Yani Yahud. Ve huve ma cera ala Kureyzate ve Nadir. Evet. Şimdi bu e, peki şimdi diyor ki o zaman muhtesiminden murad Yahudilerdir. E, Yahudi Beni Kureyze ve Beni Nadir. Halbuki daha bu ayet indiği zaman daha Beni Kureyze ve Beni Nadir'e azap inmemişti. E diyecek, diyecek ki burada mecaz vardır. Bak ce'alel mutevakka'a o beklenen azap bi menziletil vakiye sanki olmuş gibidir. Evet. Ve huve minel icaz. Yani burada Kur'an'ın icazı vardır yani. Kur'an mecaz var yani burada diyor. Liyeno ihbaru bima seyekunu, bak ileride olacak şeyden haber verir. Çünkü ileride Beni Kureyze ve Beni Nadir'in başına gelecek. Daha gelmemiş.
E sanki gel, gelecek Cenab-ı Allah'ın kelamında vakı kesin olduğundan dolayı sanki vakı olmuştur. Yani bu e, benzeri şeyler geçti mesela. Ve nufiha fis-sur. Kur'an-ı Kerim'de diyor ki sura üfürülmüştür. Halbuki daha sura üfürülmemiştir. Daha üfürülecek. Daha kıyamete yakın. Yani kıyamet olduğu zaman. E sanki o üfürme kesindir. Allah'ın kelamında e, haktır, e, sabittir. Sanki olmuş gibidir. Burada da öyle. Demek ki bu Beni Kureyze ve Beni Nadr'ın başına gelecekler daha gelmemiş bu ayet indiği zaman ama Allah-u Teala bunu haber veriyor. Demek ki olacak. E, olacak sanki olmuş gibi oluyor. Ve cealel mutevakka'a bi menziletil vaki'i. Beklenilen şey sanki olmuş gibi menzilesinde kılındı ki ve minel icaz. Bu e, mutevakkaan vaki menzilesinde kılınması da icazdandır. Li'ennehu ihbarun bima seyekunu. Vakat kâne, bu da olmuştur. Yani bu Beni Kureyze ve Beni Nadır'ın başına bu azap da gelmiştir. Ve yecuz en yekune ellezine cealul Kur'ane idin mensuben bin, bin, bin nezir. Yani inni ene nezirul mubin. Evet. Bu ellezine nezirin de şey yapabilir. Biz burada muhtesimin sıfatı yaptık. Ama Zemahşeri diyor ki bu nezir bunu ne yapabilir? Nasip edebilir. Ey yani enziril mu'dine. Sen uyar. Yani enzir. Uyar. El mu'dine ellezine yücezzi'unel Kur'ana ila sihrin ve şi'rin ve satir. Kur'an-ı Kerim'i eskilerin masalları, şiir, sihir diye böyle para, parça parça etmek isteyenlere isteyenleri uyar. Bak bu olur. Ama bu uzak bir manadır yani. Zahir olan, zahir olan ellezine muktesimenin sıfatıdır. Enzir neden uyar? E, neyle uyar? Mislama enzene alel muhtesimin. Evet. Ve hum el isne aşere. O zaman buradaki muhtesimin de on iki kişidir. Peki peki onlar Kur'an nasıl böyle e, muhtesim yapıyorlar? Bak o zaman bunlar Kur'an değil de İhtasamu medahile Mekke'te. Mekke'nin giriş yollarını taksim etmişler. Eyyamel mevsimi, hac mevsiminde. Evet. Feka'adu fi kulli medhalin muteferrikin. Evet, böyle e, ayrı ayrı Mekke'nin giriş yerlerinde oturmuşlar. Niçin? Linefirun nase anil imani bi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İnsanlar yani hac için Mekke'ye gelen insanları Efendimiz'e iman etmekten ne yapsınlar? Böyle alıkoysunlar, uzaklaştırsınlar diye. Yakulu ba'duhum.
Bu kapılarda oturanlardan bazısı şöyle diyordu. La taktaru bil harici minna. Bu bizden çıkan Muhammed var ya, bizim aramızdan çıkan Muhammed'e, Muhammed'le aldanmayın, ona inanmayın. Fe innehu sahirun. O sihirbazdır. Ve yekul ahar kezzabun. Vel ahar şairun. Bazıları işte bu yalancıdır, bu efendim haşa şairdir diye insanları Efendimiz'den uzaklaştırmak için kötülüyorlardı. Ama fehlekehumullahu yevme bedrin. Cenab-ı Allah onları Bedir gününde helak etti hepsini. Ve kablehu bi afatin. Evet. Ve kable Bedir'inde bi afatin. Bazılarını da Bedir'den önce afetlerle helak etti. Şimdi söyleyecek. Bu en son bölümde bu diyecek nasıl bunlar helak olmuş. Mesela kel Velid ibn Mughire vel As ibn Vail vel Esved ibn Muttalib ve gayrihim. Bak burada gelecek şimdi Zemahşeri bu son ayette onlar nasıl helak olmuş söyleyecek. Bak şurada burada gelecek. Burada okuyacağız. Onlar nasıl helak olmuşlar Bedir Savaşı'ndan önce. Onu inşallah söyleyecek Zemahşeri. Ev misla ma enzena ala rahdillezine tekasemu ala en yubeyyitu salihan aleyhisselam. Ya da yani nasıl uyar? Yani neden uyar? Misla ma enzena ala rahdi. Yani o topluluğa indirdiğimiz azabı. O topluluk ki ellezine tekasemu yani tehalefu böyle yeminleştiler ala en yubeyyitu salihan aleyhisselam. Salih aleyhisselam'ı gece baskın yapmak üzere yeminleşen o topluluk üzerine indirdiğimiz azabın benzeriyle bunları da ne yap? Uyar. O zaman iktisam takasum manasındadır. Bak, o zaman takasamu dedi. Vel iktisamu bi mana takasumi. Fe in kulte iza allakta kavlehu kema enzena bi kavli ve lekad ateynake. Şimdi bak. Şimdi biz bu kemayı ve lekad ateynake taluk etirsek arada bir şu la temuddenne var. E diyecek bu la temuddenne e, ne olacak? Evet, o zaman cümle muhteride oluyor. Bak. İza allakta kavlehu kema enzena bi kavli ve lekad ateynake. Peki bu aradaki la temuddenne cümlesi ne oluyor? Fema mana tevassutu la temuddenne. E çünkü sanki yabancı oluyor. E yabancı. Halbuki cümle muhteride yabancı olmaması gerekir. Yani itiraz olduğu e, cümlelere irtibatı olması gerekir. E, hani bir irtibat yok. Bak burada diyor ki biz sana Kur'an'ı verdik. Fatiha'yı verdik. E, efendim ondan sonra nasıl ki senden öncekilere kitap verdiğimiz gibi. E, o zaman la temuddenne bir mana, mana olarak onlarla bir alakası nasıl oluyor yani? Onun için söyleyecek. Fema mana tevassuti la temuddenne ila ahirihi. Yani ila ahirel ayet. Beynehuma ne beyne kema enzena ve lekad ateynake. Bu iki ayet arasında bu la temuddenne'nin yani cümle-i mu'te olmasının manası nedir? Yani alakası nedir? Kultu. Lemma kana zalike tesliyetin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem an tekzibihim ve advanihim.
Evet. Diyor bu وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ efendim bu nasıl ki peygamberimize bir tesellidir. Onu yalanlamalarından ve düşmanlıklarından. Ya Muhammed, onların yalanlamasına alay etme ve düşmanlıklarına alay etme. Bu bir tesellidir. İ'tarada bima huve mededun li ma'nel teselliyeti minen nehyi min anil iltifati ila dünyahum ve teessüfi ila ala küfrihim. Bu teselliye destek olacak bir mana ile. O teselliye mana olacak nedir? La temudenne. Yani gözünü dikme yani. Teselli ol. Onlara, o kafirlere verdiğimiz dünya malına gözünü dikme. Yani onlar çünkü az bir faydalanma, ondan sonra sonunda ateş var. Bak gene bu la temuddenne bir alakası var. Bir teselliye destektir yani. Nasıl ki velakad ateynake tesellidir. Bu la temudenne o teselliye bir destektir yani. Onu diyor. İ'tarada bu la temuddenne araya girdi ki cümle arasına girdi. Bima huve mededun li ma'na teselliyeti ya da tesliyeti e, mine ne o tesliye nedir o medet? Manal bu medet şeydir. Bima huve mededun li ma'nel teselliyeti. O mana teselli nedir? O tesellinin manası nedir? Minen nehi anil iltifati ila dünyahum. Onların dünyalıklarına iltifat etmekten nehi. Bir de ve teessüfü ala küfrihim. Onların küfrüne üzülmeme. Yani üzülme yani üzülme yani. Ve minel emri bi en yukbile bi mecami'ihi alel mu'min diye vahfid cenahake lil mu'min, yani onlara bir külliye bir mecami yani tamamıyla büsbütün onlara yönel. Evet. O zaman demek ki bu ve la la temuddene ayneyke cümle mu'teridedir ve tesellinin manasını ne yapıyor? E, destekliyor. İdin. Ellezine cealul Kur'an'a idin yani eczaen. Bu idin cem'u idatin ve asluha idvetun. Evet. İdvetun vav gitti. Vav giderken onun harekesini buna verdik. İdatun oldu. Fi'latun e, vezinde min adda şate iza ceale a'daen. Yani koyunu parça parça par bölümlere ayırdı. Kâle ru'be ve leyse dinullah bil muadda. Bu bil ma'di yazmış, yanlıştır. Çünkü adda diyoruz. Bu nahiv kitaplarında bu şiir geçiyor. Ve leyse dinullah bil muadda. Allah'ın dini böyle bölük pörçük değildir yani. Ve kile hiye fi'letun. Tamam, yine bu fi'let vezindedir. Ama min adahtuhu iza behettehu. Evet. Yani birisine iftira attığın zaman. Ve an İkrimete el-idahu es-sihru. Bi lugati Kureyş, Kureyş lügatına göre bu ida sihir manasındadır. Yekulune lisahireti adihatun. Sihir yapan kadına adiha denir. Ve la'anallahu ve la'ane ve la'anen nebi sallallahu aleyhi ve sellem el adihate, sihir yapan vel mustadihate, sihir yaptırmak isteyen kadınlara lanet etmiştir.
Nuksanu alel evveli vavun, yani birinci şeyde, yani bu biz desek ki e, aslı idvetundur. O zaman burada vav gitmiştir. Yani nakıs, naksedilmiştir. Burada sarftan bahsediyor. Ve ala sane haun, ama ikincide desek ki e, şeydir, e, adahtudandır. O zaman ha gitmiştir. Ve ala sane haun. Evet. Fe ve rabbike lenes'ellenhum ecmaîn amma kanu ya'malun. Burada kalalım. İnşallah gelecek derste bu Hicr suresini bitiririz. Ve ahir davana enilhamdülillahi rabbil alemin.